Arkadaşlar merhaba. Yaklaşık üç aylık Mavic Mini e, tecrübesinden sonra bu süreç içinde AliExpress'ten almış olduğum bazı aksesuarları sizinle paylaşmak istedim. E, bunlardan önce kısaca bahsedecek olursak, gimbal koruyucu. Bu aynı zamanda güneş ışınlarına karşı da etki ettiği söyleniyor. Sadece takıp çıkardım, daha test etmedim. Burada aynı markanın, bu ikisi birlikte satıldığı için birlikte aldım. Ee, Mavic Mini'nin ayakları için yükseltici aparat. Burada bir farklı markanın daha aparatını aldım denemek açısından. Bu ikisini de biraz sonra takacağım, kontrol edeceğiz. Benimse içlerinde en çok beğendiğim yine alt tarafta tam orta tarafa gelen kızak şeklinde oluşan yükselti. İsterseniz öncelikle e, kızaktan başlayalım. <clears throat> Yaklaşık arkadaşlar pandemi döneminde olduğunu düşünürsek ben bu e, ürünleri aynı gün sipariş verdim. Mart ayının ilk haftasında. Hepsi Mayıs ayının ortasında geldi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu kızak şeklinde bir ayak. Tam Mavic Mini'nin altına uygun şekilde yapılmış. Şu şekilde buraya oturuyor arkadaşlar. Ve gösterdiğim gibi havada kalmasını sağlıyor. Çok yararlı. Ben bunu daha pratik buldum ee, kullanım açısından. Çok dengeli. Çıkartmak için arkadaşlar şu iki ayağı hafif bastırıyoruz. Çekiyoruz ve çıkıyor. Çok basit bir kullanımı var. Takması çıkarması ile birlikte gördüğünüz gibi çok da güzel bir yükselti sağlıyor. Yine çıkartması dediğim gibi çok kolay. Ve yine Mavic Mini'mizi katlayıp çantasına hemen koyabiliyoruz. Ürün çabuk kırılacak bir ürüne de benzemiyor. Esnek yapmışlar. Renk birebir tutuyor arkadaşlar. Ee, tavsiye edeceğim bir ürün. Bu ürün de yine uz- uzatma ayakları ile birlikte ikisi birlikte satılan bir üründü. Şimdi aynı markanın e, size şeyini göstermek istiyorum. Uzatma ayaklarını göstermek istiyorum. Şu şekilde bir kutuyla geliyor. Arkadaşlar diğer markada da göstereceğim. Arka ayakların girişi genel itibariyle aynı. Şöyle göstereyim size. Şurada kameraya da göstermeye çalışayım. Direkt bu aparat bu ayağa şu şekilde giriyor.
Şu şekilde buraya oturuyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde açılıyor. Keza diğer ayağı da ben takayım hemen. Açalım. Ön ayaklarda arkadaşlar, onları da çıkarayım hemen. Ön ayaklarda şu şekilde. Bunlar da bu şekilde açılıyor. Şurada tırnakları var arkadaşlar. Bu tırnaklar açılıp kapanıp kilit yaratıyor. Onları da şöyle göstereyim. Bir diğerini de yine aynı şekilde açıyorum. Bu şekilde oturuyor. Ve görselde olduğu gibi Mavic Mini'yi yükseltmiş oluyor arkadaşlar. Şöyle daha net görürüz herhalde. Yükseltmiş oluyor. Bunun bir özelliği, bunları direkt olduğu yerde katlayarak, yine bunları da aynı şekilde Mavic Mini'mizin hiç bunları çıkartmadan katlamasını yapabiliyoruz. Şu şekilde de göstereyim. Tamamen bu yükseltme aparatları üzerindeyken katlayabiliyoruz. Çıkartmaya gerek yok. Lakin bu ayaklar bir e, kabarıklık yarattığı için çantaya oturma konusunda problem yaşıyor. Şöyle çantaya girme konusunda problem yaşıyor. Onu baştan söyleyeyim. Eğer siz farklı bir çanta aldıysanız, daha geniş bir çanta, o zaman çok sorun olmayacaktır. Ama onun haricinde şöyle göstermiş olduğum gibi kullanımı pratik, açması kapaması kolay bir aksesuar seti. Hemen bunu da çıkaralım. Diğer iki aksesuarımıza geçelim arkadaşlar. Çıkartması çok kolay bunların. Hemen yan taraflardan ellerinizle kerttirdiğiniz zaman çok rahat çıkabiliyor. Yine bunlar da buradaki aparatlara bastığınızda çok rahat çıkabiliyor. Bir diğerini de aynı şekilde çıkarıyorum. Bir sonraki aparatımıza geçelim arkadaşlar. Bir sonraki aparatımız aynı e, ürünün farklı markasını deneyeceğiz. Birazcık daha kaliteli diyebileceğim bir ürün olmuş. Ama genel mantık aynı. Hemen onu da göstereyim size. Şöyle markası. Yine aynı şekilde biraz daha büyük bir kutu ama aynı mantık bir kutuyla geliyor arkadaşlar.
Şöyle markanın burada logoları da var. Birebir aynı mantıkla akın buralarda şu koyu parçalar yumuşak parça kullanılmış. Şöyle göstereyim. Bu ayaklar da benzer şekilde katlanıyor ama burada ayrıca açılıp kapanan bir aksesuar yok. Burada sıkıştırma mandalı yapmışlar. Şöyle göreceğiniz ölçü gibi bu şekilde direkt giriyor buraya. Şu şekilde kaydırarak sokuyorsunuz ve sıkışıyor. Burada da bu alt taraflara plastik farklı bir yumuşak malzeme koymuşlar. Ben hemen yan aparatlarında arkadaşlar takımını yapayım. Bir öncekinde olduğu gibi aynı şekilde bastırarak giriyor. Aynı şekilde çalışıyor arkadaşlar. Mantığı birebir aynı. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde yukarıda kalmasını sağlıyor. Burada da yine bunları katlıyorsunuz. Bunları da yine aynı şekilde kapatıyorsunuz. Ve yine aynı şekilde üzerindeyken aparat katlama sağlayabiliyorsunuz. Ama yine aynı şekilde yaratmış olduğu kabarıklık nedeniyle çantaya maalesef ki oturmuyor. O yüzden çıkartmanız gerekecek. Şimdi bunları da çıkaralım. Ve ben size gimbal koruyucu, son ürünümüz gimbal koruyucuyu göstereyim. Benim çok faydalı olacağını düşündüğüm bir ürün gimbal koruyucu arkadaşlar. O da burada çünkü biliyorsunuz almış olduğunuz ürünün en pahalı parçası aslında gimbal. Burada da üç eksenli bir gimbal'ımız var. iki nokta yedi K görüntüye sahip. Hemen gimbal'ımızı çıkaralım. Aynı markanın biraz önce göstermiş olduğum ikili şekilde satılıyordu zaten dediğim gibi. Hemen tırnakları var arkadaşlar burada. Şu şekilde giriyor. Ve gördüğünüz gibi gimbal'ı son derece güzel bir şekilde bence koruyor. Yani oluşabilecek, çok nadir şuradan gelebilecek bir darbeyi engellemeyebilir ama oluşabilecek darbe ve özellikle yandan gelebilecek ışıklar konusunda Son derece etkili olacağını düşünüyorum. Ben çok beğendim e, bu ürünü. Yine bu ürün de katlama sonrası orijinal mor combo set alan arkadaşların çantalarında düşünerek söyleyeyim. Benimki de mor combo set. Sonrasında da yarı combo bir set çıktı gördüğüm kadarıyla, sadece çantası olan. Burada bu gimbal koruyucu varken arkadaşlar çantaya son derece rahat bir şekilde sığabiliyor. Bunu çok fazla çıkartmanıza da gerek yok. Takıp direkt kullanabilirsiniz. Bu aparatı çok uzun süre kullanmadığınızda kullanabilirsiniz. Biraz daha nazik biliyorsunuz. Bu aparatın tırnaklarını kıran birçok arkadaş da olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar ben faydalı olacağını düşünerek bu ürünleri aldım. AliExpress'ten ikisi de çift şeklinde satılıyordu. Her biri için on beşer T L'lik bir e, yurt dışı geliş bedeli ödedim geldiğinde. Yaklaşık dediğim gibi iki buçuk aya yakın bir sürede geldi ama hani normalde bir buçuk ayla gelebiliyor. Bu pandemi nedeniyle ben işin biraz uzadığını düşünüyorum. Devamında ise bu ürünlerin her birini arkadaşlar yaklaşık kırk beş lira ile elli beş lira arası ikili paket olarak fiyat verdim. Bir miktar daha kaliteli bir ürün baktığınızda. Diğer üründe ise dediğim gibi bu kızağa son derece faydalı olduğunu düşünüyorum ve tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız yakın dönemde Mavic Mini ile çekmiş olduğum iki tane amatör video attım. Video editing işini de biraz e, geliştirerek bundan sonraki dönemde Mavic Mini ile çekmiş olduğum görüntüleri ve yine alacağım ilave aksesuarları daha fazla paylaşmayı